Evet, herkes.
Arkadaşlar, herkese merhaba. Ne? Merhaba.
Ya Zeynep.
Sakızım ciddiyetimi bozuyor.
Zeynep konuş artık ya.
Konuş artık.
Herkese merhaba. Bugün süper okulla Antalya'ya gidiyoruz geziye.
Bizleri de tanıttım.
Bu Yasemin, bu Tuana, bu da İrem. Beyza da var ama Beyza şu an ailesiyle konuşuyor.
Baygaralar toplandık ve
Baygar olarak toplandık.
5.
30 geçiyormuş. 6'da yola çıkacağız. Öyle yolda devam ederiz.
Burada priz var mı?
Evet Beyza.
Mükrem'i göstereyim ben.
Evet Mükremin
Ben bir kayınbabama yemek götüreyim geliyor.
geldi. Beyza'nın Mükremin. Beyza el salla, biz videoyu başlattık. Merhaba. Hoca geldi. Fizik hocamız var. Canım hocamız. Çiğ köfte yoğuracağız bugün. Hocam.
Hocam çiğ köfte yoğuruyor muyuz?
Hazır şu anda. Saat gece 10'a doğru parti başlayacak.
Tamam hocam.
Tamam hocam.
Süper.
Kolpa değil mi? Nasıl? Kolpa değil mi? Sürpriz.
Mükremin'le gidiyor. Mükremin burada. İrem Sükürbaş burada. Burada Tuana Su var. Yasemin Baba burada.
Bazen ben değilim.
Arkadaşlar 5 dakikaydı hani bu molaya. Hani 5 dakikaydı.
Böyle şey yazıyor ya, Canik Lisesi gezi şey otobüs falan diye.
Çok havalı değil mi?
Çok havalı onu diyecek.
Bence onun önünde bir fotoğraf.
Bilmem hatırlar mısın? Gözlerim ne renkti? Söyle kumralım, benim adım ne? Evet, şu an moladayız.
11 gibi.
Evet, şimdi Yasemin geliyor. Yasemin ne kadar verdin?
75.
Oha iyiymiş.
Aa, iyiymiş.
Biz de mi alsaydık?
Oha! Ucuz vermiş lan.
Neyse bence de vermezler. Oha Bafra pidesi.
Kanka 3 tane.
Bafra pidesi. Bunu nasıl çekeceğim?
Arkadaşlar ben Mehmetcan sevdalısıyım. Kayınbabamı çok severim. Kayınbabama yemek götürüp getirmeyi çok severim.
Kayınbabam gelecek şimdi ben.
Kayınbaba sevdalısıyım. Bu kadardı.
Evet, Beyza biraz kayınbabasını seviyor.
Hı?
Yasemin sen de kendini tanıtır mısın?
Ben telefon.
Dur.
Aa.
Yasemin
Ben Ramazan Baygara Zenci Sevdası Bağlısı Kaçıran 44 bu kadar.
Zeynep sen de kendini tanıt.
Ben Berra Zeynep. 10B Canik Fen Lisesi öğrencisiyim.
İrem'i çok seviyorsun.
İrem'i aşırı seviyorum.
Evet ben
Tell me, what can I do?
Tekkeköy'de sevdiğim.
İrem Su Kırbaş. 10B, Canik Fen 10B öğrencisiyim.
Aa, bunlar ne?
Ay bunlar ne yapıyor? Berra Zeynep Öztürk'ü çok seviyorum. Bir de Tekkeköy mağaralarını çok seviyorum.
Kalp kalp kalp. Ya elim niye?
Tekkeköy mağaralarını çok seviyorum. Bu kadar.
Tekke. Ben de Sinop mantısını çok seviyorum.
Bafra pidesini de çok seviyorum.
Ya. Ya. Ya.
Neden acaba İrem Hanım? Sebebini öğrenebilir miyiz?
Pide lezzetli bir yemek.
Doğru. Çok doğru söyledi arkadaşımız. Evet, of şu an çok sıkıcı ama video çekmesi.
Kardeşim dikkat et, o tehlikeli birisine benziyor.
Tehlikeli biri sanırım. <laughs> Ay telefonu düşürdüm. Ya o kızın kremini ver. Evet şu an Afyon'dayız.
Şimdi çalış. Sonra ağlarsın.
Evet. Evet şu an Afyon'dayız. Öyle. Gece saat 3.30 mu? Öyle bir şey herhalde. Öyle. Hepimiz mala benzedik. Öyle ya. Neyse. Kapatıyorum. Evet şimdi oturduk.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim telefonda ben video çekiyorum. Şimdi
Abi dedi ki ben Nescafe alacağım dedim. Sade mi? Bir de böyle garip bir şey söyledi.
Ben size karamel macchiato önereyim. İçine de ekstra espresso shot koyalım.
Çok güzel, tamam. Karamel mahletti, zine stres şatlı.
Ben de anlamadım.
Sucuklu mu dedi Eren?
Ben de sade dedim. Zift gibi.
İkisi bir arada falan mı?
İrem diyor.
Kanka sucuk midemi bulandırır bence ya. Kimse benimle oral date yapmadı. Beyza da zaten kaşarlı tost yiyeceğim diyor.
Ben diyorum ilk defa sucuk kesim diyor.
Benim midem yanıyor ya.
O bakışı atmazsan öleceksin. Evet şu an saat 7.30.
Merhaba arkadaşlar. Saatimizi gösterelim.
Saat 7.30. Ve biz geldik sayılır. Yok gelmedik. Ama az kaldı. Tipime bakmayın. <laughs> Çünkü yeni uyandım ben.
Boynu uyudu ya. Bunlar da uyudu. Ben uyuyamadım.
Bakıyorum böyle dönüyor. Sürekli garip bir şeyler var. Neyse kapatıyorum. Kahvaltıda açarım ben bunu. Evet şimdi hazırlanıyoruz.
Evet arkadaşlar hazırlanıyoruz.
Giyindik.
Babadan azar yedik.
Hikmet Hoca'dan da azar yedik. Oha fenasal parlıyor bir şey.
Ben de
Evet şimdi hazırlanıyoruz.
Arkadaşlar,
Yanımdakine çok dikkat etmeyin.
şimdi birazdan rehber arkadaşımız gelecek.
Toplu bir şekilde gidiyoruz, resimlerimizi çekiyoruz ve toplu bir şekilde aracımıza tekrar geri geliyoruz arkadaşlar.
Çok zor. Çok zor şu an makyaj yapmak.
Anlaştık değil mi? Anlaşmadık herhalde.
Al. Kanka bu kamera nasıl duracak?
Evet, tamam.
Şaka mı? Tamam.
Merhabalar gençler.
Zeynep,
Sohbetinizi böldüm, kusura bakmayın. Şimdi Düden Şelalesi şu anda göremiyorsunuz ama tam karşımızda Toros Dağları var. Biliyorsunuz bunlar Ege'den ta Hatay'a kadar uzanır o nehir.
Olmadı mı ya makyajım?
Sonunda denize dökülür Lara'da.
Hı, orası. Evet, şimdi Düden'e geldik. Gidiyoruz. Of, arabada otobüste hazırlanmak çok kötüydü. Umarım bir daha böyle bir hazırlanma yaşanmaz. Öyle.
Aynen abi, en son yağmur yağdı.
Evet, şimdi içeri girdik. Öyle bir yere, şelaleye gidiyoruz galiba. Böyle aldık bunları.
Deve vardı. Deveye binmek çok istiyorum.
Evet, develer vardı. Ben gerçek olduğunu düşünmemiştim ama gerçeklermiş.
Umarım bineriz. Deveye sormuşlar. Boynun neden eğri?
Kanka
Kardeş demiş.
Garajım bak.
Ay.
Al.
Ben göremiyorum kendimi güneşte.
göremiyorum ki. Ben de göremiyorum kanka. Merhaba. Bir de görebilsek. Yasemin.
Yasemin gel.
Tuana. Ne söylemek istersin?
Tuana ya, şunu çantana atayım mı?
Biletimizi aldık. Bunu da ateş. Geldik, serin güzel hava.
Evet.
Evet ama iki tane üç tane şelale olması bir tık boğacak gibime geliyor beni. O şekilde. Çek çek. Abi şöyle boydan çek. Süper.
Nereye çekiyorsun canım?
Evet. İrem Kırbaş var.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Şelale göreceğiz.
Bir defa.
Tekkeköy'de de var bu arada.
Yeni keşfettik.
Beni de çekin ya. Benim de çekin.
Bakalım. Evet, gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. <laughs> Çok. Evet. İniyoruz şimdi şelaleye. Mağaradan çıktık. Ama inebileceğiz mi?
Zor.
Tamam, geldik. Buradayız. Artık fotoğraf çekiniriz herhalde. Kapatıyorum.
Gang tatilde tekneler.
Evet, şimdi fotoğraf çekindi biraz hocalarla. Geri gidiyoruz. Bakalım. Süper şu an, ben burayı bayağı sevdim. Yani. Neyse, duygularımı sonra aktaracağım. Evet Beyza, düşüncelerini alalım burayla ilgili.
Merhaba. Çok sıcak.
<laughs> Gerçekten burası inanılmaz sıcak. Biz şunlarla bile yandık.
Abartmayalım da hani bu aya göre çok sıcak yani.
Abime şelaleyi attım ve aynısı Tekkeköy'de var dedi.
Kanka bence sıcak. <laughs> Abi süpersin. Evet, şimdi Kurşunlu Şelalesi'ne geldik.
Biz de boyuna şelale diyoruz.
Boyna şelale var.
Bu şelaleye gerek yoktu.
Boyna, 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 boyna.
Bence bu şelaleye gerek yoktu.
Bence fazla şelale olmuş. Fazla. Öyle gidiyoruz bakalım. Oraları çekeriz.
Tekkeköy'de de şelale var bu arada.
Ya daha bomba yeri gelmedi ki dans edelim.
Tamam hadi sen gel. Hadi. Ya ben tek mi oynayacağım?
Evet.
Hayat şaşırtır hep zaten.
Welcome to the party, party. Yaptım Barbie'lerle sirtaki. 100 gün boyunca tam bir
Ben bilmiyorum.
Aslanlar.
<laughs> Genk odasına geldi. Evet, çok mutluyuz. Süper odamız. Burası gizli bedroom. Başka oda var. <laughs> Başka odaya giriş var. Yanımızda kim var acaba?
Hepinize merhaba arkadaşlar. Zeynep bak. Zeynep canım, senin YouTube kanalında ben de video çekeyim.
Zor iş.
Evet, telefonda yer var değil mi?
Kanka zor iş ya. Ben çekmiyorum YouTube.
Bugün mağaraya gideceğiz. Bir de din çayı falan vardı herhalde. Böyle bir yerlere.
Şey var.
Beach videolarını da böyle böyle çeksem olmaz mı? Oyun falan oynayacağız diyorlar. Korkuyorum bunların oyunundan. Bu kadar. Görüşürüz.
Evet. Şimdi Alanya Kulesi'ne gidiyoruz. Tuana Su.
Bugün Brezilya Benzin crop'umu giydim.
Evet.
Böyle bir kombin yaptım.
Ben de böyle yaptım.
Buradan da Akdeniz'i görebilirsiniz arkadaşlar.
Evet böyle. Şimdi çıkıyoruz kuleye. Teleferikle geldik buraya kadar. Bu kuleye çıkacağız. Ben de çok
Raise your ya ya ya.
kusacağız arabada ya.
Evet, bugün el falı bakmaya geldik. Hoş geldiniz videomuza.
Evet, ben el falı baktırmaya geldim.
Öncelikle bir saniye. Elinizi alabilir miyim? Narin, güzel dokulu elleriniz. Şöyle tam yuvarlağın üstüne orta parmağınızın başı gelecek şekilde ve tamamen kapatınız elinizi. Tamam. Gözlerinizi kapatınız ve ciddi bir pozisyon alınız. <laughs> Alfabeyi sayıyorum ve bana dur diyebilir misiniz hocam? Bir saniye.
Tamam.
Dur. I harfi çıktı. I harfi.
I mı?
I harfi.
Hmm.
I harfi. Yani sizin gelecekteki <laughs> diyet gitti ya.
Şakasını yapıyor.
Şaka şaka.
Kanka bu çıkıyor mu? Alıp götürek. Ha.
Iğdırlı olabilmesi muhtemel.
Iğdırlı mı?
Iğdır'ın I'sı. <laughs> Videomuzu beğenip abone olmayı unutmayınız.
Bunu söküp götürebiliyor muyum?
Oh oh oh.